Merhaba arkadaşlar, benim adım Kaan. Bugün sizlerle birlikte Skywars bölüm biri çekiyorum. İlk videom. T N T al sonra. Sonra zırhları. Sıralama yaparım ben her zaman arkadaşlar. Uf, demir kılıç. Tam aldım ya, aldım. Uf, okey. Ee, bu el bende sanırım. Kazanacağım yani. Tamam. Her neyse. Kırılıyor mu dedim de yok. Ya, kırılıyormuş. Sanırım şu adam hack. Çünkü e, knockback'i var sanırım. Hoba. Oyun bende diyorduk, ne oldu ya? Evet arkadaşlar, bir el daha oynayayım. Bari. Yani daha video bir dakika olmuş. Bir dakikada olmaz yani. O güzel map geldi. Bu map'in en, en iyi tarafı birbirine yakın olması. Yakın olunca direkt alıyorsun. Başladı. Oh, yes. Ee, şu zırhları. Ya lag oldu la. İki tane deri pantolon yani, her neyse. Düş, abi, buradan düşürmek kolay aslında arkadaşlar. Şöyle bir su, su koyayım. Şu adamı niye düşürmüyor anlamadım. O adam tam düşecek durumda. Şöyle koyayım. Kaçayım. Adam düştü. Hani hemen yol yapmayın Skywars'ta. Yanınıza su koyarak ilerleyin. Golden Apple yiyor ne? Adamı, adamı tek kalple aldım beyler. Dağılın. Ölecektim ya.
Şöyle atlayayım. İnşallah adam gelmez. Normalde proyumdur parkurlarda ama gördük şimdi nasıl diye. Aa, şu chestlere bakayım. Uf. Lan bir tane şu şalteri al abi. Şu şalteri nerede? T N T patladı. Şimdi şu yukarı çıkacağım. Kızın kafasının olduğu yere. Adamı düşüremedim. Ne yazık bana. Ne yazık ki adam ölmedi. Yani hem suyun içine atıyor gerizekalı hem de bana gelmiyor. Evet bu geldi. Ho. Ah! Mükemmel kaçtım beyler yalnız. Yani. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Adam mı geldi? Kaç kişi kaldık? Üç kişi. Onların ikisi takım mı abi? Takımsa. Bittim ben. Abi. Amına kodumun. Abi öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim. Of, aldın mı? Of beyler. Proluğum bu kadarı. Yani tam demir kaskım vardı kabul ediyorum ama canım azdı yani. İnanamıyorum. Ben mi proyum adam mı noob? Her neyse. Şöyle. Hop şöyle gideyim. Şu bakın yukarıdaki adam kaşınıyor. Onu ben bir indireyim aşağı. Vuramadım ki ibne. Geber. Yumurta çocukların olur inşallah. Abi. Amına kodum. Bakın böyle ibneler var. <laughs> Şu an aşağı düşse alırım da düşmüyor işte. Bilerek yapıyor. Video uzuyor lan, gel şuraya. İlla kaşınıyor ha. Kaşınma yavrum, amına kodum. Bak bu sefer fena düşürdüm. O yüzden şöyle geri çekeyim. Amına. <laughs> Abi. Son bir tane daha oynayalım dilerseniz. Son bir tane daha oynuyoruz. Sonra videoyu durdururum artık. Ne yapayım? Abi aynı map. Aa, kabusum benim. Şöyle A S D yazın, puanımı görün. Dark Side adım. Beni e, Rush'ta, Skyblock'ta, ay Skyblock'ta, Skywars'ta görebilirsiniz. Uf, güzel çıktı ya. Alalım şunları. Gel gel sarışınım gel. Hop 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 hop. Şunları al. Bakın e, bazıları hack oluyor. Bazı ibneler. Ya ikimiz de <laughs> yanlış tarafa atmış. Abi adam aşağı inmiş. Bazen prolar var öyle. Dermişim. Hiçbiri pro değil. Hepsi Spider-Man ama. Her neyse. Şimdi. Wow. Ölmedi. Demek ki hack. Bak kaç şöyle. Evet. Arkadaşlar kaçtık böyle. Proyuz yani, ne diyeyim başka. O adam oraya nasıl indi ya? Adam hack ya. Hacker. Hacker. Bekleyin şu adamı ben bir alayım. Abi nasıl vuramadım? Ölüyorum. Ölmek istemiyorum. Vurma lan. Nasıl vuramam hemen? Hop. Evet arkadaşlar, böyle aldım. Uf, demir kask. Yakışır. Yakışır bana. Hop. Şu ben ibneye dalacağım. Şöyle geç. Sınırım kaç kişi kaldı? Üç kişi kaldı. Bu adam hack ha. Evet arkadaşlar, e, bir videonun daha sonuna geldik. E, ya son önce Skywars oynamanızı tavsiye etmem. E, hiç tavsiye etmem. Çoğu hack.
Yani hackle kaynadı artık ya bura. Huzun, biri Huzuni, biri Resilience. Her neyse arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada e, kanalımız yeni kurulmuştur. O yüzden e, lütfen ya işte öylesine. Kanalımız yeni kurulmuştur. Abonemiz daha yok fakat abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.